Selamünaleyküm değerli dostlar. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Kitabın ortasından konuşmaya devam ediyoruz. Hazreti İbrahim'in bugün son bölümünü çekeceğiz. Dersler ve ibretler kısmını. Hocam nasılsınız?
Şükür hamdolsun. Siz nasılsınız?
Hamdolsun hocam, şükür bizler de iyiyiz. Hocam e, geçen derslerimizde genel olarak e, ve e, Hazreti İbrahim'in hayatından konuşması gereken birçok konuyu konuştuk. Bugün o konuların hayatımıza e, hayatımızda durduğu noktaları dersi ve onlardan almamız gereken dersler ve ibretleri konuşalım. Buyurun hocam, siz, söz sizde.
Şimdi bizim söyleyeceğimiz şeyler nacizane olacak şüphesiz. Hazreti İbrahim'in hayatı çok daha geniş, çok daha derin ve her bir kimsenin kendi yaşamıyla ilişki olarak baktığında çok farklı ibretlerin, derslerin çıkartacağı bir hayat.
Hı hı. Hı.
Çünkü İbrahim Aleyhisselam sadece insanın değil, insanlığın, bir Müslümanların değil, insanlığın babası. Aynı zamanda bir ümmetin babası olarak nitelendiriliyor. Bu halde İbrahim Aleyhisselam'ın hayatına gerçekten en güzel örneklik var Yüce Rabbin deyimiyle. Biz İbrahim Aleyhisselam'ın hayatına baktığımızda ve İbrahim Aleyhisselam'ın bizim için ne ifade ettiğini iyice bir anlamamız gerekiyor. Neden böyle bir kimse var? Neden bu kimse Kur'an'da en çok söylenen ikinci kişi, kıssasından bahseden ikinci kişi? Bunun üzerine durup düşünmemiz lazım. Ve İbrahim Aleyhisselam, İbrahim Aleyhisselam hayatına baktığımızda bize gerçekten Allah'ın ona özellikleri nitelendirdiği, gelenekten şuradan buradan veya şunun bunun nitelendirdiği değil, alemlerin Rabbi olan Allah'ın nitelendirdiği bir takım isimler var. İşte ümmetin babasıdır. Allah İbrahim'e Halil edindi ve Halim birisi vesaire şeklinde bir takım ibareler var. Bunları Yüce Allah İbrahim Aleyhisselam bir isim veya sıfat olarak nitelendirirken bunlar aslında biz insanlığa dönük olarak birçok faydalarının olduğu ve bizim birçok saptamaların, çıkarsamaların yapıp hayatımıza uygulamamız gereken bir takım hakikatleri ortaya koyuyor.
İbrahim Aleyhisselam'ın hayatına baktığımızda onu öncelikle ümmetin babası olarak görmemiz gerektiğini söylemiştik, söylemiştik ve bu ayette sabit idi. Bunun e, bedelini İbrahim Aleyhisselam hayatında ödedi, bir takım kelimelerle sınandı. Yaşamına, e, yaşamından vazgeçmek zorunda kaldı. Ateşe atmak zorunda kaldı daha doğrusu. Annesini, babasını, e, yurdunu terk etti. Sevdiği insanları terk e, veya bir takım sevdiği insanları terk etmek zorunda kaldı. Hicret etti ve nihayetinde İbrahim Aleyhisselam bunların sonucunda olarak, sonucu olarak da tüm ümmetin ve tüm insanlığın babası olma niteliğine haiz oldu. Bu aslında tüm insanlığın ortak bir geçmişinin, ortak bir atasının olduğu anlamına geliyor. Fakat bizler atamız kim dediğimizde ata olarak niteliklerimize, hayatımıza baktığımızda İbrahim Aleyhisselam'ın hiç bu hayatımızda yeri olmadığını, bir takım insanları ata olarak kabul ettiğimizi ve onları İbrahim Aleyhisselam'dan daha önceleyici bir konuma koyduğumuzu görüyoruz. Tabii bunun çeşitli nedenleri var. Bunun belki daha sonra tekrar izah edilebilir. İşte ırkî bir takım e, biyolojik babalarımızı, ırksal babalarımızı, milliyetçilik duygularımız vesaire gibi unsurlarla bir takım atalar edinmişken bu insanları biz ata olarak kabul edip hayatımızda bunları dokunulmaz olarak kabul ederken onların yolunda gidiyoruz.
Evet.
Peygambere karşı e, çıkan e, cahiliyelerin veya şu anki toplumda ortaya çıkan insanların Kur'an ayetlerine karşı tavırları da ancak bu şekilde olmuş. Adamların söylediği söz şu olmuş: biz atalarımızı bu yolda bulmuşuz. Hatta geçenlerde bir doçent işte bin dört yüz yıldır dini gelenek, bin dört yüz yıldır bu dinin yan, kim yanlış anlaşıldığını söylüyorsa ve dini anlayışı e, veya dini anlayışı yanlış olduğunu söylüyorsa şunu yapın diyorum. E, birisi size bu dini yüzyıllar boyunca yanlış, hatalı anlaşılıp yaşandığını söylüyorsa ya niyetinden, ya akli dengesinden ya da istikametinden şüphe edin. Dördüncü bir şık yoktur diyor. Yani bunu söyleyen adam zamanı senin aklının önüne geçiyor ve zamanda ne yapılmışsa, gelenekten ne geldiyse bunu kabul ediyor.
Evet.
Dolayısıyla akletmeyi, sorgulamayı, tümüyle bertaraf etmeye çalışıyor. Aslında bu insan İbrahim Aleyhisselam'ın yoluna aykırı hareket ediyor. Bir yandan da din hocası, bir yandan da din üzerine fetvalar veren birisi. Fakat aslında
Hocam bu şeyin, şeyin göstergesi değil midir? Yani bu tip insanların dini gerçekten hani tamam bir alim veya işte bir profesör veya bir doçent ve elhasıl e, isimlerin önünde e, bir ünvanları var. Ama bu ünvanları aslında dini görmelerine engel oluyor. E, ve e, belli bir sorgulama yapmadıklarından dolayı, sorgulamayı dinden öte gördüklerinden dolayı e, sorgulama yapan insanları e, dinin sahibiymiş gibi din dışına itiyorlar.
zaten adamların temel mantığı şu, yani din sorgulama, eğer dine gireceksin aklını bir kenarda bırak. İman bir teslimiyettir, sorgulamamaktır şeklinde bir takım ifadeleri var.
Bu e, şeye benziyor hocam.
Yaptığın
Anselmus e, Orta Çağ Avrupa'sında bir e, felsefeci ve şöyle bir sözü var. Diyor ki ben kiliseye girdiğim zaman aklımı portmantoya asar öylece girerim.
doğru. Bir tane e, bir tanesinin daha görüşü vardı. İnanıyorum ama e, doğru olmadığı, doğma olduğu için inanıyorum şeklinde bir e, birisinin daha sözü vardı.
Hmm.
Fakat din hiçbir zaman dogma değil. Din hiçbir zaman iman, aklı veya akletmeyi hiçbir zaman bertaraf eden veya bunu yasaklayan değil. Aksine aklet, defalarca akletmeyi emreden ve akleden bireyler ve kullar olmayı emreden bir din. Ki biz bunu kimde görüyoruz? Atamız olan İbrahim'de görüyoruz. Atamız olan İbrahim Aleyhisselam gökleri ve yer, e, gökleri ve yer üzerinde düşünüyor. Bunlar üzerine tedebbür ediyor, tezekkür ediyor. Onların ilah olup olmamasını sorguluyor. Toplumun inancını sorguluyor ve hatta bunu ateşe atılma pahasına gerçekleştiriyor.
Evet.
Yani bu taptıklarınız düşün, konuşuyorlar mı, görüyorlar mı, zarar ve fayda veriyorlar mı diyor. Hatta onların putlarına karşı zihinlerinde ve kalplerinde olan putları kırmak üzere taş putlarına bir oyun oynuyor ve neticede o insanlar şunu diyor: bunların konuşmadığını sen de bilirsin. Madem bunlar konuşmuyorlar, neden onlara ibadet ediyorsunuz dediklerinde de onların cevabı şu: çünkü atalarımızı bu yolda bulduk. Atalarımız böyle yaptı. Atalarımızdan sen daha iyi bilemezsin. Atalar bu zamana kadar herkes yanlış da sen mi doğrusun diye söz sarf ediyorlar.
Hocam bugün Hazreti İbrahim bugün Hazreti İbrahim bu topluma gelseydi, Müslümanların bu halini görseydi, Müslümanlar Hazreti İbrahim'e nasıl bakarlardı?
E, fakat Yani herhalde İbrahim Aleyhisselam getirdiğim din veya benim öncülüğünü yaptığım, benim insanlığa miras bıraktığım din bu muydu? Veya benim oğullarım bu hale mi düşmeliydi? Bana bu kadar mı yabancı olmalı diye herhalde bir serzenişte bulunurdu. Zaten bunun neticesinde peygamber kıyamet günü ne diyor? Rabbim e, toplumun bu Kur'an'ı mehcur bıraktılar ibaresiyle de aslında ortaya çıkacak.
Hı hı.
İbrahim Aleyhisselam bunu ortaya koyduğu halde sorgulamayı ve akletmeyi, ataların dinini e, sorgulamayı ve onlara körü körüne iman etmemeyi söyleyip bunu hayatında, toplumda bunu ortaya koyduğu halde bir takım insanlar hala onun bu söylemlerine aykırı hareketler edip adeta İbrahim Aleyhisselam'a zımnen olsa düşman oluyor. Bir kere şunu düşünmemiz lazım. Yani beş bin yıldır bu, üç bin yıldır bu, bin beş yüz yıldır bu, böyleyse bu böyledir. beş bin, üç bin beş yüz yıldır inek, e, Hindistan'da inekleri tapıyorlar. Şimdi biz bunu, bunların ilah olduğunu mu kabul edeceğiz? Yani bunlar mıdır ilah? Bunu doğru mu kabul edeceğiz? Bunu sorgulamayacak mıyız? Gerçekten bir Müslüman bunu kabul edebilir mi? Yani zamanı, zaman yapılan yanlışlar zamanla kabullenilmiş, zamanla doğru olarak üzerinde kalınmış ve bu yapılan yanlış düzeltilmemiş ve zamanla nesilden nesile aktarılarak doğru olarak kabul edilmiş ve o doğrular da daha sonra gerçekmiş gibi kabul edilmiş. O yanlışlar da doğru olarak kabul edilmiş ve öylece gitmiş. Bundan sonra sen onu sorgulayamazsın. Senin aklın yetmez, zekan yetmez. Atalarımız böyle demiştir. İşte sen mi doğru söyleyeceksin vesaire şeklinde bir takım çıkışlarla Allah'ın ayetlerini hayata aktarmaya çalışan ve Allah'ın ayetleriyle kendilerini uyarmaya çalışanlara karşı bir mücadele içine girmişler. Aynı peygamberlerin durumunda olduğu gibi, yani kendilerine ayet söylediğinde de bana ayet okuma diyen adam. Hatta kendisine Allah'ın ayeti hatırlatıldığında sanki Kur'an'da söylüyor yani bundan başka bize bir Kur'an, aynı bunun gibi bize ayet okuma bundan başka bir şeydir. Niye şunu söylemiyorsun? Niye şöyle yapmıyorsun? Niye böyle yapmıyorsun? Atalarımız bunu demiş. Atalarımızdan daha iyi bileceksin. Ee, bunca insan e, doğru da sen mi yanlışsın? Şey, sen bunca insan yanlış da sen mi doğrusun şeklinde bir takım çıkışlar oluyor. Fakat böyle değerlendirmek lazım. Allah ayetli insanların çoğu delalettedir der. İnsanların çoğu inanmaz der.
Hocam zaten
İnsanların çoğu bilmez der. Çoğunluk hiçbir zaman bizim için referans değildir. Asıl olan ak- akledip sorgulamaktır. Allah'ın ayetleri bu hususta bize yol gösterir ve bize akletmeyi emrederek inanılacak ve yapılacak olan şeyin gerçek bir temelinin delilinin olması gerektiğini emreder. İbrahim Aleyhisselam bu hususta bizim için en iyi örnekliktir. Sorgulamıştır. Toplumu sorgulamıştır, inancı sorgulamıştır, ilahı sorgulamıştır. Ve İbrahim Aleyhisselam'ın çok ilginç bir özelliği, yaşama dair tüm her şeyi sorgulayan birisi. Yani ben nereden geldim, nereye gidiyorum, niçin varım, bunlarla alakalı ciddi manada sorgulamalar olan bir elçi. Ve bunlarla alakalı da sonuç, soruları bulduğunda da, cevapları bulduğunda da bu cevaplara samimiyetle sarılan, boynu pahasına da olsa bunlara mücadele eden ve bu hakikatler için bu hakikatler için fedakarlıkta bulunan birisi olarak ortaya çıkıyor. Mesela e, o şeyle tartışmasında, azgın birisiyle tartışmasında adam ona şunu diyor. İşte ben de Allah'ı yaratır, diriltir, öldürür ve diriltir dediğinde o adam diyor ki diriltir ve öldürür. Fakat İbrahim Aleyhisselam şunu diyor. Madem onu söylüyorsun, Allah güneşi doğudan getiriyor. Haydi sen de battan getir deyince adam şaşıp kalıyor. İşte İbrahim Aleyhisselam'ın zihinsel olarak akleden birisi olarak, aklını çalıştıran birisi olarak, bilen birisi olarak, e, sorgulan birisi olarak bu hakikati dile getirmesi bu, bu manada çok manidar. Diğer taraftan İbrahim Aleyhisselam e, bu tür sorgulama yaptıktan sonra Yüce Allah bize İbrahim'i, İbrahim Aleyhisselam'ı ata olarak kabul ettirirken bizim onu ata olarak kabul ederek onun yolunda yürümemiz gerektiğinden bahsediyor. İbrahim Aleyhisselam bir sorumluluk abidesi, gerek kendine gerek Allah'a karşı sorumlu olduğunu bilen, topluma karşı sorumlu olduğunu idrak eden, çevreye karşı sorumlu olduğunu idrak eden birisi ve idealleri olan birisi, tüm insanlar için idealleri olan birisi. Hac bu noktada önemli bir unsur tüm insanlık için. Bununla beraber İbrahim Aleyhisselam e, tüm imkanlarını ve tüm e, varlığını seferber ederek oğullarına tevhidi, hakikati ve özgürlüğü bırakan birisi. Azlolmayı hayatında gösteren, tüm her şeyden, azlolma derken özgürlük anlamında bahsediyoruz. Tüm her şeyden feragat edebilen, alışkanlıkları kendisini yönlendirmesine izin vermeyen, e, hatta bir yere bağlı olmanın tutkusundan da vazgeçebilecek kadar e, güçlü birisi ve bu güç ile onlardan, onların kendisi üzerinde ortaya çıkabileceği zincirleri ve ipleri kıran, kopartan birisi. İşte atalar, ataların inançlarından, o zamanki toplumun putlarından, ön yargılardan sıyrılmış birisi ve bunlarla tümüyle az olan birisi olduğu gibi Allah'a yakınlaşma için de e, kur, tüm her şeyi kurban edebilecek birisi. Ki o bunları Allah'a kurban için tutan birisi. Yani gelenektir, e, yanlış düşüncelerdir, yanlış alışkanlık, bu insanın şahsi olarak yanlış alışkanlıkları bunları tümüyle kırıp Allah'a yakınlaşma yönünde bunları tümüyle kurban edebilen birisidir. Ayrıca İbrahim Aleyhisselam yemesinde, içmesinde, giyiminde, hastalanmasında yalnızca Allah'ı kabul eden, olayları basiretlerle bakan, olayın arkasına geçebilen mütedebbir birisi. Yani yemek yediğinde aslında kendisini doyuran yemek değil, Allah'ın doyurduğunu, su içtiğinde, suyu içtiğinde suyun değil, Allah'ın iç, Allah'ın kendini susuzluğunu giderdiğini, şifa bulduğunda doktorun veya ilacın değil, Allah'ın kendine şifa bulduğunu diye ona şükreden birisi. Ve bunu da evlatlarına vasiyet kılan, hatta evlatlarını insanlar için çok değerli bir yer olarak gördüğü Ümmül Kura, şehirlerin anası olarak görülen bir yerde, bir Kabe'de tevhid anıtı olarak dikip bunu tüm insanlık için bir çağrı merkezi yapan birisi.
Evet.
Dolayısıyla İbrahim Aleyhisselam hayatında gerek bireysel, gerek toplumsal, gerek tüm dünya insanları açısından çok büyük çığır açmış ve bu manada insanın atası olmaya da hak kazanmış birisi olarak ortada durmakta ve Yüce Allah'ta salih amel işleyen ve insanlık için sadece iyilik ve güzelliği emreden bu insanı kendine halil ve dost edinmiş birisi. Dolayısıyla İbrahim Aleyhisselam bizim hayatımızda ata olarak kabul etmemiz gereken, örnek ve örneklik olarak kabul etmemiz gereken, hatta Muhammed Peygamber'in dahi kendisine uyduğu bir elçi olarak ayette söylenen, ki ayette söylenmektedir, söylenen birisi olarak bizim yaşantımızda e, daima kendisiyle beraber olduğumuzu bildiğimiz, kendisine örnek aldığımız birisi olmak zorunda. Popçu, topçu, e, zengin, hoca, bilmem e, patron, şu zengin, bu zengin, şu adam, bu adam, şu topçu, bu topçu değil. İbrahim Aleyhisselam bizim hayatımızda örnek olması gereken, kendisiyle Allah'a yakınlaşmamız gereken birisi. Şefaatçi edinmemiş, yalnızca Allah'a yönelmiş birisi. E, dolayısıyla İbrahim Aleyhisselam bizim için e, bizim yaşantımızda insanlığın babası ve atası olarak gerek toplumsal temeller itibariyle, gerek tarih temelleri itibariyle kendisine dayanacağımız ümmetin babası ve ümmetin lideri birisi. Zaten İbrahim kelimesinin anlamı ümmetin babası anlamına gelir.
Evet. Evet hocam, gerçi genelde e, derslerin hepsi işlerken özellikle Hazreti e, İbrahim Aleyhisselam'la ilgili biz e, üç, bundan önceki üç ders işlerken e, biraz derse ibretlere değinmiştik. E, hem haccın e, tekabülü hem e, kurbanın hayatımıza tekabülü ve buna benzer şeyler. E, hocam son olarak eklemek istedikleriniz varsa e, Hazreti İbrahim bahsiyle ilgili eksik kalan.
İbrahim, evet. Ee, şunu da söyleyeyim. Ee, İbrahim Aleyhisselam sadece Müslüman ve müminlerin değil, insanlığın babası ibaresi olduğu gibi e, İbrahim Aleyhisselam insanın insan olmasının üzerinde durmuş birisi. Yani insan olmanın en temel özelliği nedir? Bir, hiç kimseye kul köle olmayacaksın. Hiçbir mahluka kul köle olamazsın. İkincisi de akledeceksin, sorgulayacaksın. İbrahim Aleyhisselam bu ikisinin örnekliğini yapmış ve bu ikisi ile alakalı bize vasiyet etmiştir. Fakat şu anda tam tersi bir durum söz konusu.
Hı.
İbrahim Aleyhisselam'ın sevdiğini söyleyenler ona düşman gibi davranıyorlar. İbrahim Aleyhisselam'ın yolundan gittiğini söyleyenler İbrahim Aleyhisselam mücadele ettiği kimselerin yolunda gidiyorlar. Bilerek ya da bilmeyerek.
Evet.
Çünkü hayatlarına baktığımızda insanlar zaten o kadar çok put edinmişler ki bunların sayısı belli. Onlara söylediğinde İbrahim Aleyhisselam taşları, hani bizim hayatımızda putlar yok. Bizim hayatımızda şu anda putlar taşlarla olmasa bile zihinlerimize, kalplerimize o kadar çok put var ki bu saymak da bitmez. Teknoloji putu, moda putu, paraya düşkünlük, karşı cinsi olan düşkünlük, alışkanlıklarımızdan vazgeçememe, e, ırkımızı üstün tutma, milliyetimizi, akrabamızı üstün tutma vesaire şeklinde burada o kadar çok şey var ki bunu say bunun ardı arkası gelmez. O kadar çok ki bunu ne kadar saysak azdır.
Hı hı.
Dolayısıyla biz bunları değerlediğimizde, değerlendirdiğimizde aslında İbrahim Aleyhisselam'ı tam da anlamamış gibi görüyoruz.
Evet.
İbrahim Aleyhisselam'ın peşine gittiğimizde, gittiğimizi söylediğimiz halde onun peşinden gidenlerden değiliz. Dolayısıyla her kim İbrahim Aleyhisselam'ın peşinden gidiyorsa bunu İbrahim Aleyhisselam gibi samimi bir şekilde ortaya koymak zorunda.
Evet.
Bu samimiyet de onun yaptığını yapmak, bunu sorgulayarak yapmakla yapmaktan geçer. Bu da bir fedakarlık gerektirir.
Evet.
Bu fedakarlığı yapmak gerek. Çünkü İbrahim Aleyhisselam insanlığa ve tarihe mal olmuş birisi olarak onun yolundan gitmek şüphesiz bir bedel ödemeyi gerektirir. Bu bedel her neyse de e, Müslüman olarak bizim bu bedeli ödememiz gerekir ki Allah bunun karşılığında bize kendi rızasını, güzel bir hayatı ve güzel bir geleceği vaat ediyor.
Evet.
E zaten bunu kendimiz e, fiilen de yapmamız lazım. Çünkü İbrahim Aleyhisselam'ın söylediği şeyler ve emrettiği şeyler insan olmanın gereği olan şeyler. Yani bize insan olmamızı hatırlatıyor. İnsan olmaktan bahsediyor.
Evet.
Hal böyleyken de bizim yapmamız gereken bundan daha doğru, daha doğal ne olabilir?
Evet. Eyvallah hocam, teşekkür ediyoruz. Ee, gelecek hafta e, İbrahim Aleyhisselam'ın e, amcaoğlu olarak e, bizim söylenen Lut Aleyhisselam'ın hayatını konuşalım derseniz ki e, kendisinin çağrısıyla e, Ankebut suresi ayet yirmi beş yirmi altıda e, İbrahim Aleyhisselam'ın çağrısı üzerine iman etmiş, onun davetine icabet etmiş ve daha sonra kendisine peygamberlik verilen Lut Aleyhisselam'la devam edelim derseniz.
Ben teşekkür ederim. Olabilir. Olur.
Değerli arkadaşlar, e, gelecek hafta Lut Aleyhisselam'ın hayatını konuşacağız. E, İbrahim Aleyhisselam'la ilgili konuşacaklarımız bu kadar. Soru ve görüş öneriniz olursa bekleriz. E, fecirvakti et gmail nokta com üzerinden e, bize bizimle iletişime geçebilirsiniz. E, bir daha bir dahaki programda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm.